Deep Fresh yüzey temizlik havlusu uzmanı anlatıyoruz sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Son yıllarda dünya genelinde sağlık turizmi giderek popülerleşirken diş tedavisi bu alanda en çok tercih edilen hizmetlerden biri haline geldi. Özellikle uygun maliyetler, yüksek kaliteli hizmet ve tatil imkanlarının bir arada sunulması diş tedavisi için yurt dışını tercih edenlerin sayısını arttırıyor. Peki sağlık turizminde diş tedavi süreçleri nasıl ilerliyor?
Tedaviyle alakalı gereksinimlerini anlayabilmemiz ve doğru tedavi planlaması yapabilmemiz için hastalardan detaylı bir şekilde ağızlarının içerisini gösteren ağız içi fotoğraflarını ve özellikle implant cerrahisi gibi cerrahiler gerekiyorsa bir panoramik röntgeni kendilerinden isteriz. Hastaları Türkiye'ye davet ettikten sonra havalimanından indiği anda oteline gidene kadar transferini, hastanın bütün bu işlemlerini kurumlar kendileri özel olarak tuttukları personelleriyle yapabiliyorlar. Bu hizmeti de verdikten sonra hastamız kliniğe geliyor. Bütün tedavi planlaması netleşiyor ve ondan sonra artık tedavi sürecine girmiş oluyoruz.
Sağlık turizmi kapsamında diş tedavileri genellikle yüksek kalite standartlarında kısa sürede ve uygun maliyetlerle sunulabiliyor.
İmplant tedavisi genel anlamıyla iki aşamalı bir tedavidir. Birinci aşamasında bütün bu yapılan tekniklerden sonra yapılacak işlemler, cerrahi işlemler gerçekleştirilir. Hastalarımızın geçici protezleri kendilerine teslim edilir. Daha sonrasında 3 ay geçtikten sonra hastaları tekrardan Türkiye'ye davet edip 5 gün içerisinde implant üstü dişlerini kendilerine teslim edebiliyoruz. İkinci bir tedavi de genelde lamine, e.max, tam zirkon vakaları dediğimiz vakalardır. İmplanttan daha farklı olarak sadece 3 iş günü içerisinde doğru planlanmış bir dijital iş akışıyla hastalarımızın tedavisini tamamlayıp ülkelerine geri uğurlayabiliyoruz.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu uzmanı anlatıyoruz sundu.